Ne haber başka anadan doğma kardeşim?
Şşş, konuşma.
Konuşamaz mıyım?
Hayır, Ünlüler Su Altında'yı izliyorum.
O neymiş?
Ünlüleri suyun altına koydukları bir realite programı. Sessiz ol. Justin Timberlake bilincini yitirmek üzere. Hadi Justin, on saniye sonra Queen Latifah'yı yeneceksin.
Ondan daha iyi bir şey var bende.
Bundan iyisi olamaz.
Pekala. Blaine Darby'nin sihir gösterisine iki bilete ne dersin?
Su altında mı?
Hayır.
İlgilenmiyorum.
Yapma. Beraber takılmak istemiyor musun?
Josh. Beraber kahvaltı ediyoruz. Okula beraber gidiyoruz. Aynı odada kalıyoruz. Hayatımız beraber geçiyor.
Evet. Biz sıkı dostuz.
Ama bazen biraz Drake zamanına ihtiyacım var. Anlıyor musun?
Ama bu Blaine Darby. Minnesota Sihirli Arı'da ikinci oldu.
Beraber gidecek başka birini bulamıyor musun?
Fen sınıfımdaki şu yeni çocuk var. Drew. Belki onu davet edebilirim.
Tamam işte ona sor.
Tamam. Madem benimle takılmak istemiyorsun.
Ama ama sadece bu gece, tamam mı? Yani yani üzülme. Gelecek hafta Ghost Monster'ın premierine gideceğiz, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Güzel. Ah.